Şu an kızak gibi bir şeydeyiz. Leğen kayacağız, bakın leğene. Dağa doğru götürüyor bizi. Ender buralar hep dağlık taşlık. Aa, bir tanesi geliyor. Kamera kaydı yapıyorum ondan moruk. Bir ses gitti. Ne oldu bilemiyorum. Ben sonlara mı geldim? Bayağı büyükmüş lan bu parkur. Hayır, bir şey yapmana gerek yok. Teller kendi götürüyor. Hmm. Oğlum az önce gelen bir çocuğu gördüm de bayağı keyifli, eğlenceli bir şeye benziyor. Ee. Yok, birazdan kanatlar takılacak az ileride yukarıya çıkınca. Şimdi zirveye doğru geliyorum ben. Büyük ihtimalle orada verecek küsküyü. Birazcık da sağa çekeyim. Oğlum çok güzel yapmışlar lan burayı. Teller, kafesler falan, kamçı, kırbaç. Ee, Safari var. Paintball burada var mı acaba? Paintball'u sormak lazım. Olmazsa ikiye iki maç yapalım mı lan paintball? <laughs> Şey gezisi işte. Ee, A T V ile geziyorsun. Safari. Ben zirveye geldim bile oğlum. Ve roketleri ateşleyin. Evet, başladık. Gidiyor. Şu an durdum. Heh. E bırak, he, bıraktığın zaman otomatik şey yapıyor. Frenleri sıkıyor bıraktığın zaman. Huu, sevdim lan, çok güzel. <laughs> Baya baya gidiyor lan bu. <laughs> Çok manyak lan bu. Anam, bir yerlere geldim. Kasklara dikkat edin yalnız he. El salla, el salla. <laughs> Çok eğlenceli lan. Dikkat diyor, burada yavaş diyor, freni asıl diyor. Asıldık ama çok güzel dönüşler lan. Acayip sevdim ben bunu. Aa, viraj.
Woohoo! Viraj çok güzel lan, son virajda sonun. <laughs> Oba. Olmadı şimdi ya. Tam alıştıydım.
Arada hiç fren kullanmadan gelen.